Konya'mıza devam ediyor ama eski adetlerimiz kalmadı. Daha önceden duvar çakımız vardı mesela, ev sermemiz vardı. Bunlar tamamen bitti. Daha önce sandık içi ürünlerimiz diye geçiyordu. Şu anda kullanacağı yöne diye döndü çeyiz sektörü. Ya Türk kültüründe çeyiz olmazsa olmazımız. Özellikle Konya yöremizde çeyizsiz bir düğün düşünülemez. İlla ki bir çeyizimiz, sandığımız ayarlanacak. Ama eskiye nazaran biraz daha hafifledi tabii. Ya şu anda kullanacağı ürünler nedir? Pikedir, nevresimdir, uyku setidir. Kullanacağı yönünde ürünler almaya başladılar. Daha önce Konya'mızın duvar çakıları vardı. Yaygıdır, etektir. Onlar alınıyordu. Ama şu anda ihtiyaç ne? Kullanacağı ürün ne? Ona doğru yöneldi. Özellikle dikim ürünleri. Yani pike diktirecekler, salon takımıdır, nevresim takımı, kaneviçe aktarma ürünler hemen sipariş olmuyor. Belli bir gün alınıyor. Onlara daha önceden sipariş verilmelidir. Ama hazır ürünler isterlerse mesela uyku setidir, yatak örtüsüdür. Bunlar hazır tedarik edebilirler. Valla çeyiz alacak bayan ve bay kardeşlerimize diyelim tavsiye olarak kullanacağı ürünle günün modası ona göre alıp fazla ürün alıp da sandıkta bekletmeler bir mantığı yok. İhtiyacına göre almalarıdır. Ya köşeye atılan da var mesela, anneannesinden babaannesinden yadigar ürünler var mesela. Şu andaki bayan kardeşlerimizin %80'inde çalıştığı için kullanacağı ürün ütsüz, kolay, kullanımı rahat ürünler tercih ediyorlar. Onun haricinde eski annelerden kalma, anneannelerden kalma ürünler biraz daha sandık ürününe dönmeye başladı. O yüzden pek rağbet kalmadı. Tabii eskiden yaygılarımız vardı. Etek, yaygı, uzun yastık dediğimiz kanevçelerimiz. O uzun kanevçelerimizi eskilerden kalma onları getiriyorlar. Dönüşüm yapıyoruz. Yeninin modasına uygun olarak salon takımıdır, pikedir, nevresimdir, runner'dır. O şekilde düzenliyoruz.